Merhabalar. Bugün tarçınlı su deneyi yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bir su bardağının üstüne tarçın ekliyoruz. Yeter mi bu kadar? Biraz daha ekleyelim.
Biraz daha.
Yeter.
Kaplayacak şekilde ekledik mi? Evet. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi Alparslan elini bandıracak ve
Önce bakalım elini Alparslan kuru mu?
evet, kuru.
Kuru. Bandır şimdi parmağını.
Tek parmağını Alparslan. Bandır, tamamını bandır Alparslan. Bakın.
<laughs> Aa, ben de yapabilir miyim?
Kuru kalıyor. Sen de bandır.
Aa, <laughs> parmağımın izini gördüm Alparslan.
<laughs> Görüyorsunuz.
Evet, neden böyle oluyor Fatih?
Tarçın hidrofobik olduğu için su gibi maddeleri geçirmiyor.
Aa, Alparslan çok eğlenceli bir şey.
Alparslan sen de yap.
Tamam.
Hep elim tarçın oldu.
Alparslan tamamını bandırmayacaksın, bir kısmını. Tek parmağını. Yapma.